Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Red Dead Online'a para gold hilesi yapacağız. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Video başlamadan önce lütfen beni dikkatlice iyi dinleyiniz, yapamıyorum edemiyorum demeyiniz. Arkadaşlar şunu söyleyeyim, bedava RDR Online hilesi bulunmamaktadır. Yani şu şekilde bulunmaktadır. İşte atlama, zıplama, uçma, kaçma, teleporttur, bu tarz şeyler, god mod'tur, bunlar mevcuttur. Ve bu hileyi sizlere YouTube kanalımızdan paylaşmıştım. Kontrol edebilir ve bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi size RDR Online'da nasıl para gold yapılacağını sizlere göstereceğim. Bu arada bu bütün platformlar için geçerlidir. Sadece bilgisayar içindir. Altını çiziyorum. Steam, Epic ve Social için geçerlidir. Bizim sitemize giriyorsunuz, omerdmn.com sitesine, omerdmn.com, isterseniz Google'a yazabilir, isterseniz de videonun altında açıklama kısmında linkine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Buradan şöyle bir karanlık mod yapalım. Buradaki RDR 2 olan yere tıklıyoruz arkadaşlar. Sonrasında RDR 2 olan yerde gold bulunmaktadır. Buradan satın alacaksınız. Nasıl satın alacaksınız? Bunları sizlere söyleyeceğim. Detaylı bir şekilde açıklayacağım. 24 saat içerisinde bir tane alma hakkınız var. Neden? Onu söyleyeyim. Günlük 35 gold limit verdiği için arkadaşlar oyun, biz de sizlere bunların sunumunu gerçekleştiriyoruz ki ban yemiyorsunuz. Ha, günlük illaki 35 gold almayabilirsin. İstersen bir sürü alabilirsin. Bunu gerçekleştirebiliriz, atabiliriz ama risk var. Riski kabul ederseniz olabilir. Ama yok ben risk kabul etmiyorum. Her gün birer tane RDR alsam benim için yeterli diyorsan 24 saatte bir 35 gold alabilirsiniz bizden ve bu şekilde de ban yeme riskiniz asla ve asla yok. Nasıl oluyor bunun mantığını söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Normalde oyun sizlere haritanın etrafına kutular koyar. Bu kutuların içinde de gold bulunur arkadaşlar. Biz bu gold'u bulmanız imkansız tabii. Görevler yaparak veya işte farklı türden işler yaparak bulabilirsiniz ama günlük 35 gold'u asla bulamazsınız. Biz bu olayda da arkadaşlar kutu spamlatıyoruz ve bu kutuda goldlar çıkıyor. Size detaylı bir şekilde açıklayacağım. Şimdi nasıl satın alacağınızı da söyleyeceğim. Öncelikle bu paketin içerisinde neler var? 35 gold mevcuttur. Yani 24 saatte bir. İstersen farklı da alabilirsin dediğim gibi. İçerisinde 3 veya 6 level arası hediye veriyoruz. Nasıl veriyoruz? Arkadaşlar kutu açtığınızda XP geliyor. RDR oynayanlar bilir. Oradan XP gelerek level atlayabiliyorsunuz. Artı 3000 dolar hediye geliyor arkadaşlar ve nadir eşyalar geliyor. Nadir eşyalar nedir? Zaten videoda şu anda görüyorsunuzdur. Sağ köşede içkidir vesairedir, karttır, bunlar başarımlar geliyor arkadaşlar. Birkaç başarı geliyor. Bu başarılarda ne? Kutu açtığınız için size başarım geliyor arkadaşlar. Steam, Social ve Epic Games için geçerlidir. Sadece bilgisayarlar için geçerlidir. 24 saatte bir 35 gold alabilirsiniz. Aslında istediğiniz kadar alabilirsiniz de risk olduğu için sadece 24 saatte bir 35 gold veriyoruz. Siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz gün içerisinde 50-60 tane bunlardan satın alabilirsiniz. Tabii ki de size kalmış bir şey, yani riski kabul ediyorsanız, ama etmiyorsanız 24 saatte bir 35 gold alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi satın alma olayını sizlere söyleyeceğim. Nasıl aktif edeceğinizi de sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Sitemize geldiniz, RDR'ye tıkladınız ve satın al diyorsunuz arkadaşlar. Buraya adınızı soyadınızı yazıyorsunuz. Tek e-posta adresinizi ve telefon numaranızı yazdıktan sonra ödemeye geç diyorsunuz. Bütün kartlar geçerlidir. İninal de dahil, sadece TR kartları yani Türkiye kartları geçerlidir. Haberiniz olsun. Bunu yurt dışından izliyorsanız, izleyen arkadaşlarımız varsa yurt dışına şu şekilde alabilir. PayPal üzerinden alabilir. PayPal sunabiliyoruz arkadaşlar sizlere. Satın aldıktan sonra bize WhatsApp şirket hattına ulaşıyorsunuz. Satın aldığınız kodu bize atıyorsunuz. Attıktan sonra sizleri sıraya alıyoruz. Gün içerisinde sıranız geldiğinde sizlerden hesap bilginizi isteyip giriş yapıp goldunuzu veriyoruz. Goldunuzu istediğiniz kadar harcayabilirsiniz. İsterseniz hemen harcayabilirsiniz. İsterseniz de harcamayabilirsiniz. Size kalmış bir şey arkadaşlar. Olayı anlatayım, zaten şu anda da videoda görüyorsunuzdur. Arkadaşlar kutuyu spamlatıyoruz. Şu anda Türkiye'de sadece biz kodladık. GTA'ları da biz kodlamıştık ama şimdi GTA çok yayıldığı için işte herkes biz kodladık ettik diye satışını yapıyorlar. Ama şu anda RDR'de öyle bir daşaklı bir insan yok, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü hem şöyle 3 adet RDR indirmek kolay bir şey değil. 120 GB'dan başlıyor. Şöyle sizlere de gösterelim. Ve kodlaması inanın imkansız, yani yabancılar bile zor kodluyor. Biz kodladık arkadaşlar. Zamanında satışlarını gerçekleştirmiştik. Kısa süreliğine bir ban riski başlamıştı ve durdurduk. Ban riski kalktı. Tekrardan hilemizi kodladık ve satışını gerçekleştiriyoruz. Zaten videoda şu anda izliyorsunuz. Yapmanız gerekenler zor bir şey değil. Biz kutuları spamlatıyoruz. Kutunun içerisinden çıkan goldlar, paralar, level'lar, XP'ler, işte nadir eşyalar, başarımların hepsi sizin oluyor arkadaşlar. Eğer ki RDR Gold veya para ihtiyacınız varsa bizden çok ucuz bir şekilde satın alabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet, hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.